AliExpress, Shein, on altı seksen sekiz, Taobao gibi internet platformlarını yıkıp geçen platform Temu. Temu'dan dropshipping yaparsanız ne kadar para kazanırsınız? Bu video içerisinde sizlere bunu adım adım göstereceğim. eBay ve Amazon'da ve Shopify'da, özellikle de Etsy'de satışlarınız inanılmaz derecede kar marjınız artmasını istiyorsanız bu videoyu sonunuza kadar izleyin. Çünkü tam sizlik bir video. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, çılgınlar gibi TikTok'ta her yerde karşınıza çıkan bu Temu ne işe yarıyor, nasıl çalışıyor, siparişlerinizi nasıl geçersiniz ve ürünü müşterinize nasıl gönderirsiniz ve en önemlisi Temu dropshipping yapmanıza izin veriyor mu gibi bilmeniz gereken en önemli soruları Temu'da dropshipping yapmadan önce izleyerek öğrenebilir ve kendi ticaretinizde bu bilgileri kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bugünün konusu aslında ağırlıklı olarak Temu'da nasıl ürün buluruz, bulduğumuz ürünler neden bu kadar ucuz, önemli olan şey bu. Gerçekten yani normalde piyasada Amazon'da elli pound'a satılan ürün Temu'da neden beş dolar? Ürünü aldık, baktık, üründe de bir sorun yok. Neden bu kadar ucuza satıyorlar? Bunun hakkında bazı önemli bilgileri sizlerle paylaşacağım. Ve aşağıda linklerini paylaşacağım. Bu linklerden de sizler de hemen satışlarınızı başlatabilirsiniz. Hazırsanız bilgisayar içerisinde nasıl bu sürecin gerçekleştiğini göstereyim. Her şeye başlamadan önce şunu göstermek istiyorum. Dropshipping'de para yok diyen arkadaşlar, bu iş çalışmıyor diyen arkadaşlar burada bakabilir. Sadece bir üründen iki yüz elli üç puan satış yaptık arkadaşlar. Bunun gibi günde yüzlerce siparişimize geliyor ve otomatik sistem geliştirdim. Artık öğrencilerimin dükkanında bu sistemi kuruyorum ki iki bin yirmi dörtte yapay zekalı artık sipariş bile vermelerine gerek yok. Sistem otomatik gönderiyor, kargo takip numarası ve diğer her şeyi de ulaştırıyor. Fakat e, benim kendi özel yazılımdan bunu yapıyorum arkadaşlar. Bunun için detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlar varsa da bana Instagram Okyanus Akın Yılmaz'dan ulaşabilir. Hadi platformumuzun içerisine geçelim. Evet, karşımızda Temu. Peki nedir bu Temu arkadaşlar? Alibaba Express'ten, C J'den, Shein'den ve diğer platformlardan nasıl bu kadar ucuz olabilir? Ürünler nasıl inanılmaz derecede satıyor? Şu ürün TikTok'ta çılgınlar gibi sattı bildiğiniz üzere ve burada görmüş olduğunuz gibi yüz binden fazla satılmış bu ayakkabıda, diğer ürünlerde. Peki biz bu ürünleri sanki bizde varmış gibi eBay ve Amazon ve diğer platformlarda satarsak neler olur? Gelin hep beraber inceleyelim. Şimdi arkadaşlar, ilk önce yapmamız gereken şey bu platformda satan ürünleri bulmak. Burada benim önerim, Temu'ya geldiğinizde bestseller bölümü var. Bestseller bölümüne tıkladığınızda zaten en çok satan ürünler burada karşınıza çıkıyor. Benim ikinci önerim, yazılımlara para vermek istemeyen arkadaşlar için burada yüz bin ve üzeri satan ürünler teknik olarak çok satan ve pahalı ürünlerdir. Yani size kar marjı bırakacak. Özellikle bu aylarda şu tarz ürünler inanılmaz derecede satıyordu. Şimdi gelin çok basit bir şekilde hep beraber bu ürünler eBay'de ve diğer platformlarda ne kadar satılıyor detaylı bir şekilde inceleyelim. İlk yapmamız gereken ürüne tıklamak. Ürüne tıkladıktan sonra ürün karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Renki ve diğer ayarlarına bakmıyorum.
Sadece bu ürünün başlığını alıyorum belirli bir kısma kadar. Sonra ne yapıyorum? Gidiyorum eBay'e arkadaşlar. eBay'de bu ürünü araştıracağım. Bakalım bu ürünü dropshipping yapan arkadaşlar var mı? Varsa ne kadarı satıyor? Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü ne kadar kâr marjıyla satıyor, bir de ne kadar satmış. En önemli olan şeylerden bir tanesi. Ve aynı ürünleri arkadaşlar burada görebiliyorum. Hemen sol alt köşeye iniyorum ve burada sold item bölümüne tıklıyorum. Böylelikle bana satan ürünleri direkt çıkartıyor listelenen ürünler yerine. Burada biraz aşağı doğru kaydırarak satıldıysa bu ürün hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Buradaki senaryoda benim gördüğüm bu ürün listelenmiş ama henüz bir şekilde satılmamış. Büyük ihtimal kargo süresinden kaynaklı olabilir. Hiç sorun değil. Hemen geliyoruz. İkinci ürünümüze bakıyoruz. Bakalım ikinci ürünümüz şurada. Bu satan ürün olsun. Bu ürün ne kadar satılmış? Bir de buna bakalım arkadaşlar. Burada ben bu ürünün çok satıldığını biliyorum. Fakat gelin hep beraber canlı canlı sizlerle Temu'da izleyelim ki olur da bu işi tek başınıza yapmaya kalkarsanız bu videoyu izlediğiniz için benimle doğru bir şekilde ilerleyin. Şimdi arkadaşlar aynı suluktan burada yüzlerce binlerce var. Tabii ki siz istediğinizi satabilirsiniz ama benim tahminim burada görmüş olduğunuz gibi on pound ortalama bir fiyata internette satmaya çalışılıyor. Peki satılıyor mu? Tekrar sol alt köşeye iniyoruz arkadaşlar. Sold ürün zaten hepsi otomatik olarak çıkartmış. Bu ürünler on pound'a satılmış arkadaşlar. on pound on bir pound arası bir fiyata. Temu'da bu ürün ne kadardı ve biz bu ürünü alsak ne kadara gelecek onlara bakalım ki önce. Çünkü bazı ürünler kargo paraları da alınıyor. Burada ürün iki nokta kırk sekiz ve bu ürünü aldığımız takdirde arkadaşlar diyelim ki bu ürün şu olsun. Add to cart diyelim. üç puan da geldi. Eğer bunu kartımıza eklediğimizde ne kadar bir para diyor. Go to cart diyelim ve bakalım bizden kargo parası alacak mı? Bu arada aşağıda benim verdiğim kuponlardan arkadaşlar kayıt olarak yaparsanız size sanırsam yüzde elliye varan bir indirim sağlayacak. İlk siparişlerinizi bu indirim kuponu kullanırsanız da neredeyse yarı yarıya indirim yapmış olursunuz. Ben öyle yaptım. Şimdi size adım adım göstereceğim zaten. Bu ürün arkadaşlar gördüğüm kadarıyla ekstra bir kargo parası almıyor. Şimdi sağ taraftaki şeyleri diyebilirsiniz ne oluyor? Çok güzel ürünler buldum. Onları satın aldım. E, tester olarak depoya gönderdim ki bakacağım ne kadar satıyor, ne kadar ediyor. Şu an çünkü benim e, özellikle gym sektöründe çok müşterim var ve onlara da ürünler satmak istiyorum ve tabii ki bu ürünleri de ilk önce denemem lazım ki ona göre daha güzel kendi brandimi oluşturarak satayım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi vermiş olduğum e, link kuponunu kullanırsanız da sanırsam dediğim gibi bayağı güzel bir indirim yapacak. Bana benim kuponum otuz pound indirim yaptı. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi zaten beraber bakacağız.
Şimdi ürünü bulduk. Peki bu ürünü nasıl listeleyeceğiz arkadaşlar? Yani aynı ürün burada satılıyor ama biz bu ürünü almak istesek ya da listelemek istesek nasıl listeleriz? Şimdi öncelikli olarak buradaki konu benim önerim arkadaşlar. Varsayalım bu ürünü aynısını satmak istiyorsunuz eBay'de. Benim tavsiyem Turko Lister yazılımını kullanmanız. Turko Lister yazılımı sizin bu süreci çok kolay bir şekilde yapmanızı sağlıyor. Yapmanız gereken tek şey eklentiyi indirmek. Eklentiyi bilgisayarınıza indirdikten sonra aktif edip e, yazılımın çalışmasını sağlamak. Peki eklenti nasıl indiriliyor? Şimdi Turko Lister'la işlemlerimizi gerçekleştirirken burada dashboard bölümü var. Dashboard bölümüne geldiğinizde sevgili arkadaşlar product bölümüne geliyorsunuz. Listelediğiniz ürünleri takip edebiliyorsunuz. Böylelikle sipariş geldiğinde sadece ürünün bu linkine tıklayarak ürünü saniyeler içerisinde bulabiliyorsunuz. Yani ürün neredeydi, o neredeydi, ürün stokta mı ve diğer bilgiler. Peki eklentiyi satın aldıktan sonra yapmanız gereken ilk şey arkadaşlar eklentiyi bilgisayarınıza indirmek. Bunun için Instagram Okyanus Akın Yılmaz'dan bana ulaşmanız gerekiyor ki onay verebileyim. Buradan sistemden indiremiyorsunuz şu an ne yazık ki, ama ilerleyen zamanda güncellenecek. Peki indirdikten sonra burada arkadaşlar eklentiler bölümü var. Benim size göndermiş olduğum dosya bölümüne geleceksiniz ve buradan arkadaşlar Load Unpack bölümüne basacaksınız. Her nasılsa öncelikle developer modunuzun açık olduğuna emin olacaksınız. Bakın normalde bir saat yapacağımız işi bir dakikaya nasıl indireceğiz şimdi sizlere göstereceğim. Load Unpack bölümüne geliyorum. Buraya geldikten sonra arkadaşlar bilgisayarınıza vermiş olduğum direkt dosyayı indirmeniz gerekiyor. Peki ben dosyamızı buldum arkadaşlar. Buradan buraya tıklıyorum ve dosyayı bilgisayarıma yüklüyorum. Bu kadar basitti. İkinci aşamada artık eğer ürün yüklendiyse eklentiyi kullanmaya hazırsınız arkadaşlar. Sizden ricam eklentiyi aktif ettikten sonra burada da pinleyin. Pinledikten sonra bakın buraya sistem geldi. Pinledikten sonra da direkt burada görebilirsiniz çünkü eklentiyi. Aksi takdirde göremeyeceksiniz. Tekrardan ben emin olmak için bunu tekrardan pinleyeyim ve eklenti buraya geldi. Peki ilk aşamayı gerçekleştirdik. Peki ben bu ürün dükkanıma hesabım kapanmadan listelenmesini istiyorum. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Ürünü açtım arkadaşlar. Ürün eBay'de karşıma çıktı. Eklenti aktif olabilmesi için sayfayı yenilemeniz gerekiyor. Bakın eklenti geldi. Şimdi ben bu ürünü satmak istiyorsam Copy to eBay butonuna basıyorum ve eBay üzerinden şeyinde bulduğum ürünleri satacağım. Buraya aşağı iniyorum. Sell it yourself bölümüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar karşıma bu ürünün aynı bilgileri çıkıyor. Ve sadece bir tuşa basarak bütün bu ürünleri saniyeler içerisinde ürünün listeleme sürecini gerçekleştiriyorum. Bakın ne kadar daha kolay değil mi? Ve bunun bir de otomatik olarak sipariş geldiğinde müşteriye gönderildiğini ve takip numarasının eklendiğini de düşündüğünce günlük tek yapmanız saniyeler içerisinde sadece şu tuşa basarak belki altmış dakikada binlerce ürünü eBay dükkanınıza listeleyerek satışlarınızı inanılmaz derecede arttırmanızı sağlayacak. Ve böylelikle arkadaşlar bu ürünler sürekli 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 olarak artacak. Görmüş olduğunuz gibi ürünün fotoğrafları, açıklamaları, Ve diğer bilgiler geliyor. Sadece benim bir tuşa basmam yeterli oluyor arkadaşlar. Peki Temu'da müşteriye ürün aldık. Süreç nasıl çalışıyor? Kargo takip numarası çevriliyor mu? Yoksa gönderiyor mu? Çin'den çıkan ürünleri müşteri görürse eBay kapatır mı? Bunlar hakkında konuşacağım ama ondan önce şöyle bir durum var. Arkadaşlar bu Temu e, çok da fazla dropshipping yapanları desteklemiyor. Her nasılsa hesabınıza zarar görme ihtimali var Temu tarafından. Yani Temu hesabınızı kapatabilir. Bir şey olmaz, bir tane daha yeni açabilirsiniz. Ama en detaylı bilgiyi her zaman Temu ile görüşerek almanızı tavsiye ederim. Her nasılsa ben Türkiye'de yaşayan ya da Azerbaycan'da ya da benim kendi öğrencilerim olan arkadaşlara depoyu kullanmasını sağlayacağım. Böylelikle örnek veriyorum, bir tane ürün buldu buradan, şunu almak istiyor, bunu almak istiyor, bunu almak istiyor. Depoya bizim gönderebilir eğer eğitim içerisindeyse. Böylelikle arkadaşlar hem satışlarını ilerletebilir hem de sadece bir yerden ürün çıkartacağı için de hesabı hiçbir şekilde zarar görmeyecek. Yani burada görmüş olduğunuz üründen on tane alsa tanesi başına üründen en aşağı on pound kar yapacak ki bu böylelikle yüz pound para demek anlamına geliyor. Ve Türkiye parasına çevirdiğinizde aşağı yukarı arkadaşlar üç bin beş yüz dört bin Türk lirası sadece bir üründen. Bunun gibi yüzlerce ürün var çünkü bu ürünler baktığınızda yüz binden fazla satılmış. Bu, bu ürünler eBay'de arkadaşlar çılgınlar gibi satıyor. Tek yapmanız gereken İngiltere'de dediğim gibi bizim depoya göndermeniz. Bu şekilde süreci gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi bu süreç nasıl çalışacak onu da anlatacağım şimdi sizlere arkadaşlar. Ben bu ürünü aldım. Müşteriye nasıl göndereceğim? Alacaksınız, müşterinin adresini gireceksiniz. Bizim depoya göndereceksiniz. Bizim deponun bilgilerini benden almanız gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra basketinizi atıp order bölümüne geliyorsunuz ve burada your order bölümü geliyor. Dediğim gibi benim kuponu kullanırsanız yüzde otuz, otuz kırk pound para yapacak. Bakın ben burada bir şeyler almışım. Satmak istediğim bütün ürünleri arkadaşlar detaylı olarak bakacağım, analiz edeceğim ve böylelikle bu ürünün hem kalitelerini hem de nasıl sürecin geliştiğine bakacağım. Ürün ortalama olarak bana bir hafta gibi çok kısa bir süre veriyor. Yani çok güzel bir şey. Ürünleri de burada track bölümü var. Track bölümüne bastığımda arkadaşlar ürünlerin nerede olduğunu görebiliyorum. Burada ürünün sürecini görüyorum. Hatta bakın evriyle gönderiyor. Ta, ta ki şimdi evrinin numarasını nasıl çevireceğiz? Hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Hesabım kapanmasın, ürünün çıkış yeri gösterilmesin istiyorsanız kesinlikle Trackerfast'i kullanmalısınız. Yoksa iki üç tane siparişten sonra hesabınızın kapanma ihtimali çok açık olabilir arkadaşlar. Bunu ve benim gibi yönettiğim hesapları engellemek için de buradan TrackerFast'e kayıt oluyorum arkadaşlar. TrackerFast yorumlarda TrackerFast yazan arkadaşlara bir tane ücretsiz e, çeviri hakkı tanımlanacaktır. Ondan sonra satışınızı ilerlettikten sonra para kazanırsanız da servis alabilirsiniz. Zaten inanılmaz derecede ucuz arkadaşlar. Fakat dediğim gibi yorumlarda TrackerFast yazan herkes Instagram'dan bana e-mail adresini yazarsa vermiş olduğu adrese ücretsiz kupon tanımlanacaktır. Aklınızda olsun. Şimdi tek yapmanız gereken kargo çeviri hizmetine geleceksiniz arkadaşlar. Burada isim, soyisim ve diğer bilgileri gireceksiniz. Bakın burada vermiş olduğunuz e-mail adresi. Bu e-mail adresi sizin kendi e-mail adresiniz olacak.
Kargo sayfa takip linki burada arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar ne demiş? Kargo takip sayfa linki burası. Yani Evri'den çeviriyorsa Evri, Amazon'dan çeviriyorsa Amazon, e, hangi platform kargo şirketi ise onu. Buraya da kargo numarasını yazıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Sonra buraya müşterinin adı soyadı, müşterinizin adı soyadı, müşterinin adresi, city, state, zip code ve göndere bastığınızda arkadaşlar sistem sizler için bunu saniyeler içerisinde güncelleyecektir. Şimdi kargo çeviri neden bu kadar önemli arkadaşlar? Amazon'daki kargo takip numarasını insanlar eBay'e koymaya çalışıyor ve hesapları kapanıyor. Çünkü buradaki Amazon'daki ya da diğer platformlardaki kargo numaralarını müşteriler takip edemiyor. Edemediği için Tracker Fast'i kullanıyoruz. Örnek veriyorum. Ben buradaki takip numarasını eğer alırsam Tracker Page bölümüne tıklıyorum ve bu sayfayı açıyorum, değil mi? Şimdi ben bu linki benim bu hesap haricinde kime verirsem vereyim göremez arkadaşlar. Çünkü Amazon buna izin vermiyor. Ve müşteri diyor ki ürün bana ulaşmadı. Öyle olunca ne oluyor? Siz ürünü parayla satın alıp gönderiyorsunuz. Burada ürün ulaştı gözüküyor. Bakın ürün ulaşmış. Fakat müşteri diyor ki ulaşmadı. O zaman ne oluyor? eBay size diyor ki ya da Amazon ya da Etsy platformu bana takip numarası koy diyor sisteme. Kim ben inanayım senin bu ürünü gönderdiğine. Siz de bu numarayı koyamayacağınız için, koysanız bile sistemde görünmeyeceği için hesabınız kapanıyor ve sonra bana günde yüzlerce mesaj geliyor hesabım kapandı diye. Yani aslında normalde sadece otuz sent kırk sent gibi para verip bu numarayı çevirmek yerine çok büyük para kazanacağınız ticaretten mahrum oluyorsunuz. O yüzden süreç nasıl çalışıyor? Şimdi bu numara normalde Amazon'un numarası değil mi? Biz TrackerFast'te bilgilerimizi girdikten sonra mesaj geliyor. Sonra bu eklentiyi bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Burada TrackerFast'in sayfasında hepsi mevcut. Update Tracking bölümüne basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir anda bir kutu açıldı. Bu açılan kutuda sistem direkt bu numarayı müşterinin ve benim takip edebileceğim ve ürünün çıkış yeri belli olmayacak şekilde çevirecek. Bakın burada bana bir numara verdi. Bu numarayı ben müşteriye şu şekilde vereceğim. eBay'e girerken Blue Care Express olarak gireceğim sisteme ki hem müşteri takip edebilsin hem de ben takip edebileyim. Ve bu numarayı ben buraya yazdığımda ve müşteri de arzu ettiği takdirde ürünün nerede olduğunu merak ediyorsa bakın ürün ulaştı. Ürünün çıkış yeri belli değil arkadaşlar ve ürünün sadece ulaştığı yer belli. Bakın ürün sadece kargo tarafından alındı, paketlendi diyor ama İngiltere'den mi çıktı, Amerika'dan mı çıktı, Çin'den mi çıktı belli olmuyor. İşte bu yüzden de arkadaşlar hesaplarımız sağlıklı bir şekilde ilerliyor. Tek yapmanız gereken bu kadar basitti arkadaşlar. Bu sistem Evri, D H L, Amazon'un bütün çalıştığı kargo şirketleri, U P S ve U S P S gibi kargo şirketlerinin hepsiyle de çalışıyor.
Daha detaylı bilgi için trackerfest nokta com internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. Son olarak arkadaşlar, özel geliştirdiğim bu otomatik sistemde, otopilot sisteminde sizin dükkanlarınızı da kurmamızı istiyor ve siz uyurken sizin adınıza sistemi sipariş yapıp göndermesini istiyorsanız ve burada görmüş olduğunuz gibi yüzlerce hesaplardan bir tanesinde sizler de aynı şekilde sahip olma ihtimaliniz var. Bunun için autopilot sistemine katılabilmek için en önemli unsur hesabınızın altı ay ve üzeri olması gerekiyor. Çünkü biz bu hesaplara sizin isteğinize göre yüz ve bine kadar ürün listelemesi yapıyoruz. Teknik olarak algoritmada özel satan ürünleri listelediğimiz için aldığınız sonuçlar çok oluyor. Benim öngördüğüm aylık olarak ortalama üç bin pound ve üzeri satışlar geliyor. Bu özel autopilot sistemlerinde zaten sizler de görüyorsunuz. Daha detaylı bilgi almak için Okyanusi Akın Yılmaz hesabından benimle iletişime geçebilirsiniz. Çünkü sadece şu an üç tanelik yerim var. üç kişinin hesabını sadece yönetebilirim. Çünkü hesap şu an toplamda yüzden fazla hesap var. Bu otopilot sistemi çok özel bir sistem olduğu için herkesin de dahil olmasına izin vermeyeceğim arkadaşlar. Katılmak isteyen arkadaşlar varsa da bana Instagram'dan mesaj atarak daha detaylı bilgi alabilir. Ve dediğim gibi bu şekilde Temu'dan ürünlerinizi alıp da İngiltere'deki depomuza gönderebilirsiniz arkadaşlar. Peki siz Temu hakkında ne düşünüyorsunuz? Soru, görüş ve önerilerinizi aşağıda yazarsanız ve bunun gibi güzel toptancıları çekmemi isterseniz aşağıda yorumlarda yazarsanız bir sonraki videonun konusunda bu videoları ve platformları görebilirsiniz. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.